Merhabalar sevgili izleyiciler. İşte İstanbul'un gizli kalmış cennetlerini, tatil beldelerini sizlere tanıttığımız Güzide bölümümüzün ilk bölümüyle karşınızdayız ve hemen sevgili e, dostum Cenk'i sizlere tanıştırmak istiyorum. Cenk'ciğim merhaba.
Merhabalar, bu tanışmaya çok memnun oldum gerçekten. Zira e, uzun yıllardır e, bu şekilde İstanbul'u bir gezelim, gizli kalmış beldelerini, o cennetleri bir görelim istiyorduk. Kısmet bu zamanaymış. Bakın arabamızı da getirdik, kenara koyduk zaten.
Evet, eşyalarımız hala içerisinde. Ee, biraz dinlendikten sonra eşyaları buraya boşaltacağız ve bir süre buradayız <laughs> sevgili izleyiciler.
<laughs> Bir sürü buradayız. Bakın şurada hemen kiraladığımız güzeller güzeli bir Airbnb'miz var. Manzarası çok güzel. Söğütlü Çeşme'ye inanır mısınız? Acayip yakın ve dolayısıyla herhangi bir yere gitmek istediğimiz zaman da sabah kalktığımız gibi gitmeyi planlıyoruz açıkçası.
Evet, çünkü İstanbul'da yaşayanlar özellikle sevgili izleyiciler bir doğa parçasına, bir yeşil beldeye gittiklerinde en çok aradıkları şeyin beton olduğunu söylemişlerdi. İşte burada onun hiçbir şekilde e, yokluğunu hissetmeyeceksiniz. Bakın daha hemen sırtımızı verdiğimiz yer bile dev bir beton ve hemen yanımızda vızır vızır işleyen işlek bir otoban söz konusu sevgili izleyiciler. Ulaşım açısından inanılmaz bir belde.
Yani şu an kalkıp bir otostop çeksek bile istediğimiz yere istediğimiz an gidebiliriz. Hemen şurada stat mevcut ve de e, bu betonun, yani eski betona olan özlem bakın burada kendini çok güzel bir şekilde e, ifade ediyor. Bu beton yaklaşık bir bin dokuz yüz seksenlerde falan yapılmıştır.
Vardır, vardır. Evet. Bu arada yerler gıpgri sevgili izleyiciler. Nefis mıcırla e, döşenmiş harika bir e, olay. Aslında insan ayakkabılarını çıkarıp yalın ayak yerlere basmak istemiyor değil. Ama çekimde bunu yapmak istemedik. Biraz sonra e, kendimizi mıcırın üzerine atacağız, Allah kahretmesin.
Biz buradan önce İstanbul'daki farklı, yani Sarıyer'dir, Bebek'tir falan filan gibi yerlere de gittik. Fakat oralarda çok eski usul, aa ne kadar güzel deniz kenarı, aa ne kadar güzel, çok aynı, hep aynı ve sıkıcı sevgili izleyiciler.
Banal.
Burası farkını gerçekten belli ediyor.
Üstelik hemen e, Cenk dostumuzun arkasında gördüğünüz dev yapı sevgili Söğütlü Çeşme tren istasyonu sevgili izleyiciler. Buradan hızlı trene binerek e, anında birkaç saat içerisinde Ankara, Eskişehir, Konya gibi beldelere rahatlıkla ulaşım imkanınız var.
Evet.
Yani Ankara'dan da buraya çok rahat gelebilirsiniz. Bir trene bakar sevgili izleyiciler.
Zaten bu muhteşem tatil yöresinde e, hızlı trene de gerek yok. Hayat o kadar yavaşlıyor ki, metronomuz o kadar tatil şeyine doğru dönüyor ki yavaş trenle bile Ankara'ya gidebilirsiniz.
İnanır mısınız, o şehrin stresinden tamamen uzak ve insanın kafasını rahatlıkla dinleyebileceği, Allah Allah benim kafamda bunlar da mı çalıyormuş E, diye şaşıracağı bir belde burası sevgili izleyiciler. Gizli kalmış bir cennet.
Hatırlayacaksınız, uzun yıllar önce e, sizlere Kağıthane Üst Geçidi'ni tanıtmış ve oranın da çok güzel bir tatil beldesi olduğunu söylemiş. Hatta bir gecede orada konakladıktan sonra ertesi günü çekmeye devam ederek e, oranın çok güzel ve popüler hale gelmesini sağlamıştık. Şimdi giderseniz eğer Kağıthane'nin o e, şeyin orada Çağlayan'da o adliyeden karşıda geçtiğiniz zaman çevre yolunun yanında şu an böyle kalabalık sevgili izleyiciler.
Bu arada üstad sözünü kesiyorum. Bakın burayı, bu cennet bölümü gören herkes duruyor ve bize gıptayla bakıyor. Keşke önce ben dursaydım, önce ben bulsaydım bu beldeyi diye e, iç geçiriyorlar.
Evet. Ve buradaki Airbnb'imizde e, gecede yirmi bin lira veren, bakın e, son model arabasıyla durup ben buraya e, yüz elli bin iki yüz bin gecesi vermeye hazırım diyen insanlar mevcut. Ama hayır, bu bizim tatilimiz, bizim Airbnb'imiz.
Kimseyle de paylaşmıyoruz sevgili izleyiciler. Sadece sizlerle paylaşıyoruz. Bu arada e, yüksek sesle konuştuğumuzdan da anlıyorsunuzdur. E, aslında kafa dinliyoruz fakat etraf e, belli bir desibelin üzerinde gürültü ama inanır mısınız hiç hissetmiyorsunuz. Adeta hiçbir şey duymuyoruz sevgili izleyiciler.
Zaten insan normal iş hayatında etraftan gelen dış e, şeyler yüzünden o kadar eziliyor, o kadar gücü kayboluyor, o kadar kısık sesle konuşmaya alışıyor ki burada insan bağıra bağıra gerçekten güçlü biri olduğunu anımsıyor. Bir nevi terapi sevgili izleyiciler.
Evet, normal tatillerin bir diğer handikapı da spor faaliyetlerinin çok kısıtlı olması ve insanların tatillerde kilo almasıdır. Burası öyle midir ya? Burası tam tersi. Bakınız hemen şurada gördüğünüz dev merdivenlerle e, inip çıkmak suretiyle günlük eforunuzu orada sarf edebilir ve enerji depolayabilirsiniz sevgili izleyiciler.
Zaten e, özellikle akşamleyin ben ne yapacağım falan diye düşünüyorsanız hemen Söğütlü Çeşme'nin dibine açılan bir takım alışveriş merkezine benzeyen bir şeye giderek orada da e, akşamınızı güzelce getirip gecenin dördünde beşinde rahatça herhangi bir trafik olmadan Airbnb'mize varabilirsiniz.
İnanır mısınız o kadar güzel bir yer ki hava şartları ne olursa olsun, yoğun yağmur, kar tipi de olsa üzerimizdeki dev e, yapı bizi bunlardan koruyor. Ve üstelik yağmurun bir de güzelliği var. Duvarda gördüğünüz şu e, simetrik oluklardan yağmur suyu sızarak e, sizin buradaki su ihtiyacınızı da karşılamanıza imkan tanıyor sevgili izleyiciler.
Zaten biz e, bir Şubat'taki Zorlu'da gerçekleşecek olan e, gösterimiz için oraya yakın bir tatil beldesi bakıyorduk. Biraz daha uzaklaşalım, biraz daha uzaklaşalım derken işte dedik bir Şubat'a kadar hem burada e, güzelce tatilimizi yapar, kafamızı dinleriz. Hem de e, burada bakın şurada koşu yapıyoruz. Bakın şöyle gösterelim. Burası yüz metre tam olarak.
Oradan başlayıp şuradaki direğe kadar koştuğunuz zaman tam yüz metre kısa mesafe koşmuş oluyorsunuz.
Ee, bu nostaljik, e, kendin pişir kendin ye tadındaki e, beldelerden kalan sevgili masamız, kendinden sandalyeli banklı masamızda bize o eski güzel günleri hatırlatmıyor da ne yapıyor sevgili izleyiciler?
Hemen şurada kameramızı görebilecek mi bilmiyorum. Arabaların girişi için böyle kaldır indir şeysi var. Yani her araba kafasına göre giremiyor. Siz e, gir derseniz giriyor, girme derseniz giremiyor. Bu da Airbnb'mizin ayrı bir güzelliği.
Doğa istiyorum, bitki lazım, ben de e, tatil yapacağım ama biraz yeşil de görmek istiyorum dediğiniz zaman burası o ihtiyacınızı da karşılıyor. Bakın hemen yanımızda bitmiş olan dev ağaç <laughs> sayesinde yeşilden ve doğadan da hasret kalmıyorsunuz sevgili izleyiciler.
Evet. Ama ben gözümü e, böyle ya kafam böyle yere değil, uyumadan önce gökyüzünde de yeşil görmek istiyorum diyorsanız burada o da var. Bakın kafayı kaldırın. İşte yeşillik.
Burada gökyüzü yemyeşil sevgili izleyiciler. <laughs> Ayrıca sevgili izleyiciler, peki ben orada ne yiyeceğim diye düşünen dostlarımız için az evvel e, sevgili üstadımın söylediği hemen çok yakındaki bir e, Söğütlü Çeşme istasyonunun altındaki yemekçi dostlarımız çeşitli bilumum sandviç ve ona bağlı patso çeşitleriyle <laughs> bizi burada güzelce ağırlıyorlar. Üstelik e, şuradan deniz kenarına inmeniz, Kalamış Marina'ya gitmeniz de an meselesi, Allah kahretmesin.
Ama yok ben e, hemen Airbnb'min yanında kendim pişirmek istiyorum diyorsanız aha işte burada kocaman ateş yaksanız bile herhangi bir yangın çıkmayacaktır. Çünkü her yer moloz.
Ee, üstelik kimse gelip sizi rahatsız da etmiyor burada sevgili izleyiciler. Yani insanların gözünden o kadar uzak ve saklı bir yer ki kimse fark etmiyor ve siz de Allah Allah bu kadar kalabalığın, bu insanların içerisinde yalnız kalmak ne büyük lüks diye düşünmeden edemiyorsunuz.
Evet, az evvel bir tane güvenlik görevlimizin yanından geçtik. Önce nereye bakıyor bunlar falan gibi şey yaptı. Sonra kendisiyle ahbap olduk. Bir süre birkaç ay bu Airbnb'de kalacağımızı söyledik. Bir de tırımızı gösterince inanılmaz güzel bir dostluk başladı. Kendisini birkaç sonraki videomuza davet de edebiliriz hatta.
Tabii edebiliriz. Ee, işte böyle sevgili izleyiciler, siz de eğer İstanbul'da tatil yapacak yer arıyorsanız etrafınıza daha dikkatli bakın. Kim bilir sizin bulunduğunuz bölgelerde de gizli kalmış ne cennetler saklıdır.
Evet, ayrıca kapımız hepinize açık. Söğütlü Çeşme'ye gelip altından devam edip e, Cenk'le Erdem nerede diye sorarsanız bizi burada gösterirler. Buyurun siz de misafirimiz olun. Hep birlikte bu Anadolu'nun güzel beldesini birlikte yaşayalım.
Hepinizi bekliyoruz. Hoşça kalın.
Müebbetinden muhabbetinden koy bir de suyundan. Müebbetinden muhabbetinden koy bir de suyundan. Müebbetinden muhabbetinden koy bir de suyundan.